Ay Nahit. <laughs> Çok güzel yakaladın. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Tubito.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Evet, kızlar çok hasta arkadaşlar. Ecren bugün okula gitmedi. İnanılmaz hasta. Böyle geniz akıntısı var. İkisinin de boğazları ağrıyorlar. Grip olmuşlar.
Evet.
Elçin.
Geçmiş olsun diyeyim.
Geçmiş olsun <laughs> diye Elçin'e de. Elçin de çok hasta. Ama Ecren'in neyi var? Proje ödevi var ve biz proje ödevini yapmak zorundayız. Şöyle ne yapacağız? Şekilleri yapacağız. Geometrik şekilleri kartona çizeceğiz. Keseceğiz ve birleştireceğiz. Bantlayacağız. O zaman kızlar başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Ben önce bu kartonu ters çevireceğim arkadaşlar. Diğer tarafında yazı olmadığı için oraya yapacağım. Şimdi şöyle yapalım. Elçincim dur bir saniye. Keselim ve diğer tarafına geçelim. Çizdikten sonra da bununla mı keseriz? Maket bıçakla mı bakacağız artık. Aç bir tanem.
Maket bıçak.
O öyle dursun. Evet, şuraya çizmekle başlayayım ben.
Aa, ne oldu?
Öncelikle ne çizeceğim biliyor musun?
Ne?
Kare çizeceğim. Ecren, karenin kaç köşesi var?
Karenin kaç köşe? 4.
4 köşesi var. Kaç kenarı var?
Kenar.
4 kenarı var değil mi? Biz şimdi bunları baz alarak küp yapmaya çalışacağız. Tamam mı?
Köşe de 4.
Evet. Aynen o şekilde. Şimdi şöyle bir durum var. Buradan bütün kenarlar birbirine eşit değil mi?
Evet.
O yüzden tamamıyla bütün ölçüler eşit olacak şekilde küpümüzü oluşturacağız. Ay Elçin ya, çok hastasın değil mi? Ay. <laughs> Sanırım bu ara herkes hasta.
<clears throat> Sesim gitti ya.
Evet. Sesin mi gitti?
Sesim gittiği için öyle konuştum.
Evet, şimdi biz bunları kesip böyle birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Küp olacak. Küp elde edeceğiz. Şimdi 8 santim şurayı çizeyim. Hatta ben çizeyim, geleyim.
Sesim gitti.
Arkadaşları sıkmayalım. Evet arkadaşlar, böyle ne yaptık? Çizdik. Bütün kenarlarını eşit olacak şekilde şimdi böyle büküyorum. Yer vermeye çalışıyorum. Şurayı da bükelim. Ve ay ters tarafa büktük ya. Bu tarafa bükmemiz gerekiyor Elçin.
Evet.
Hiç uyarmıyorsun Elçin.
Evet.
Bakalım küpümüz olacak mı arkadaşlar?
Evet.
Ve bak küpümüz oldu. Küpümüzü elde ettik. Bu kenarlarını da böyle bantlayınca arkadaşlar küpümüz hazır. Ve şimdi neye geçiyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Dikdörtgene geçiyoruz. Dikdörtgeni çiziyorum ve geliyorum. Evet. Burada şimdi dikdörtgenimi çizdim. Keseceğim ve birleştireceğim arkadaşlar. Ya kesmesi de bayağı zor oluyor. Aslında Maket bıçağıyla keseyim değil mi ya? Uğraşmayayım, maket bıçağıyla keseyim ben bunu ama fayansın üstüne koymam lazım. Sehpa kesemesin. Evet, maket bıçağıyla kestim. Keserken bayağı zorlandım arkadaşlar ya. Şöyle yine ters büküyordum, bakın gördünüz mü? Bükelim bakalım, yine yerlerini ayarlayalım. Bakalım dikdörtgen yapabilmiş miyiz? Evet, lütfen bükül hadi. Nasıl bükeceğiz ya? Evet, büktüm. Tam bükemedim de. Oldu, şimdi oldu. Ve şimdi birleştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimiz de hazır oldu. Bu dikdörtgen olmadı ya. Dikdörtgen oldu mu? Oldu, evet. Dikdörtgen oldu işte. Şimdi ne var sırada? Üçgenimizi yapalım o zaman. Karemizi yaptık. Şimdi sıra üçgende. Hadi bakalım. İmdadıma canım Nahitciğim yetişti. Üçgen çiziyor bana. <laughs> Ya Ecren, bir şey diyeceğim. Bu bizim ödevimiz mi? Senin ödevin mi ya?
Evet. Kızım bir gelir misin buraya lütfen?
Bu senin performans ödevin. Bak ben soruyordum kare ölçülerini. Dikdörtgen ölçülerini. Babana üçgenin ölçülerini söyle. Üçgenin kaç köşesi var?
3.
Kaç kenarı var?
3.
3. <laughs> Bence de 3. Ama bunu düzleme çizip düzlemde birleştirmek sıkıntı gerçekten yani. Değil mi Elçin? Evet.
Evet.
Evet. Uzun cetvel getirir misiniz Ecren?
İstedim, getirmediler.
Koş. Uzun cetvel.
Baba yok ki, her yere baktım.
Yok, yok ne demek? Sen nasıl öğrencisin? Yok ne demek? Öğrencinin cetveli olmaz mı? Böyle yapacaksın. Böyle. Böyle böyle. Sen bunu biliyor musun? Böyle yapar mısın be?
Ay biliyorum.
Böyle.
Baba.
Beş parmak birleştir. Beş parmak birleştir.
Oy, <laughs> acıdı.
Beş parmak birleştir. O ne baba kuşu baba kuş.
<laughs> Acıdı.
Baba sen bunu nasıl?
Aa, bizim bir öğretmenimiz vardı. Neşe Ekmekçi. Hiç unutmam. <clears throat>
Ay, eskiler öyleydi. Aa Elçin sen ne yapıyorsun? <gasps> Bir saniye bebeğim, bir saniye
Baba sen bunu nasıl
Kızım.
bebeğim, bir saniye bebeğim.
indiriyorsun?
Cetvel.
Ama her yere baktım yok.
Tamam, büyük kitap var oradan bir tane. Bak maç başlayacak.
Ne maçı?
Fenerbahçe Konyaspor maçı.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok önemli.
Çok.
Çok Elçin. Ne diyorsun bu işe?
Fenerbahçe çok güzel.
Arkadaşlar bakın. Hı.
Bir tane daha var. Benimki de.
Seninkine bakalım. Oo.
Aa böyle var. Dın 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 dın.
O müzik aletinin adı neydi? Nahit neydi?
Baba şöyle.
Saksafon muydu? Neydi? Yoksa böyle açıp kapatıyor, Elçin çalıyor.
Ne?
Dın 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 dın.
Neydi?
Yok.
Gramofon da değil. Ne gramofon değil değil.
Telefon değil kız, ne bu?
Baba dolandı.
Mızıka.
Yok kız, ne mızı kız?
Neydi ya?
Baba dolandı.
Cuguli çalıyordu ha.
Evet.
Anne.
Aa. Ne oldu annem? Ne oldu?
Kaç.
Dolandı mı? O genelde öyle olur yani.
Nasıl?
Sen de mi hastasın?
Ha, açıldı açıldı.
Hayır, dışarıdan geldim. Saçlarım nasıl bu arada ya? Yapışmış mı?
Yok hayır, güzel.
Açıldı.
Yukarısı kaç? 17 santim mi?
Evet. Ama çok çizdin ya. Nahit.
Diğer tarafını kullanacağız.
Ama diğer tarafında yazılar var.
Niye söylemedin? Boyarız. Şekilli kağıtlar yapıştırırız.
Gerek yok. Ecren'in ödevi mi bizim ödevimiz mi bu? Neyse çizelim hadi keselim gelelim o zaman.
Evet.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bu da silindi.
Silindir oluyor. Çok karışık bir ortam oldu.
Ben de elimi.
Çok çok kızgınım.
Ödevimizi yapıyoruz. <laughs>
İnsan 22. saniyede gol yer mi ya?
Fenerbahçe gol yedi arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
<laughs>
Ne olacak bizim bu halimiz?
Nahit ya çok şoka girdin değil mi? İkinci dakikada gol yedin.
Dedim bir elimi yüzümü yıkayayım geleyim dedim.
Anne bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Evet.
Bu neye benziyor?
Bilmem sen söyle neye benziyor? Şekli ne onun?
Küp.
Küp.
Şeyin kapağı nerede? Nereye götürdünüz?
Sabunluğun şeyiyle mi çizdin altıyla?
Ben orası.
Evet.
Kızım dökülür.
Kalem verir misiniz?
Burada. Aman babalıyım, babalıyım, babalıyım.
Ver ben takayım ver. Elçincim ben.
Ben takarım kendimi.
Ay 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 ay.
Ben takarım. Ben takarım.
Tamam. Sakin olalım lütfen. Hadi. Ay çok korktum. Elçin tam yapamadın ama. Yamuk yaptın. Düzgün yapman lazım.
Bu şah. Bu şah ne?
O şah ne?
Bu şah bu.
Hadi bakalım onu da yapıştırsın geleyim ben.
Bu şah.
Ecren bu şeklin adı ne?
Silindir. Köşesi yok. Var mı?
Yok. Var mı? <laughs> Sana soralım.
Baba ben diyeceğim.
Bak dur bekle şuradan. Heh, şimdi bastır.
Öğretmen bana 100 puan verecek vallahi.
Gerçi bence babana verecek ya da bana verecek. 50-50 paylaşalım hayatım. Ecren sana sıfır kaldı.
Ne?
Burnun akıyor Ecren. Git yıka burnunu banyoya.
Dur.
Barış.
Dur ya dur. Burayı yapayım bir dakika. Kızım bana şey yaptı.
<laughs> Ay. Ay Nahit. <laughs>
Hayır.
Çok güzel yakaladım. <laughs>
Gol işte.
Gol attılar Ecren. Evet hadi videomuzu kapatıyoruz hadi. Bütün şekillerimizi yaptık arkadaşlar.
Evet.
Çok karışık bir video oldu gerçekten.
Evet, evet.
Hadi kapanış yapalım. Ecren, Elçin.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam.
<laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Babaları. Görüşürüz.